Herkese merhaba. Almanya'dayız. Lausitzring pistinde yeni Type R'ları kullanmaya geldik. Eski modelini de seviyordum. Yeni tasarım da bence harika. Ama yeni tasarımla birlikte fonksiyonelite ile ilgili şeyler de var. Bunun mesela kaput çok daha alçak ve hava girişi var. Onun haricinde lastikler daha büyük. Yan marşpiyeller hepsi daha iyi sürtünme, daha az sürtünme sağlaması için yapılmış detaylar. En büyük geliştirmelerden bir tanesi spoiler. Buradaki vortex yaratıcı, hani böyle uçaklar indiği zaman kuyruğunun bir kısmında böyle bir hava döner. Bu da aynı o işlevi görüyor ve o dönen havayı arka spoilere yönlendiriyor ve ciddi anlamda bir downforce oluşturuyor. Bunu içeride de mühendislere soracağım ne kadar, kaç kilogram bastığını. Onun haricinde yeni Type R'da kimisi çok sevmiyor, kimisi seviyor. 3 tane değişik boyutlarda egzoz var. İkisi aynı boyut, ortadaki ufak. Ama tabii ki bunun bir sebebi var arkadaşlar. Bunun sebebi otobanda 120, 130, 140 ile giderken diğerleri egzoz gazı verirken ortadaki emiş sağlıyor. Ve bu sayede arkadaşlar o rezonans sesini azaltıyor arabanın içindeki ve uzun yolculuklarda rahat şekilde böyle bu egzoz sesi gelmeden seyahat edebiliyorsunuz. Biz gelirken 140-150 sabit geldik. Gerçekten eskisine oranla bir nebze düzelme var egzoz rezonans sesinde. Onun haricinde zaten yeni Type R genişledi, uzadı, alçaldı. Hepsine detaylıca arabanın içinde de bahsedeceğim. Ama dış tasarım olarak bence güzel olmuş. Eskisini de seviyordum. Tam bir böyle samuray kılıcı. Ama şunu eklemek isterim. Şuradaki ızgaralar keşke gerçek delikli olsaydı. Hani burada böyle kapalı, o biraz tuhaf duruyor. Ama onun haricinde hani böyle minik şeyler bunlar. Onun haricinde ben bayıldım. Bayıldım ya, isterim bir tane. Bir de en önemlisi artık arka süspansiyon bağımsız arkadaşlar ve 4 tane adaptif süspansiyonumuz var. Eski modelde de vardı. Bunun üzerine biraz daha koymuşlar. Sürüş kalitesi oldukça artmış. Ondan da bahsedeceğim. Ama arka bağımsız süspansiyon önemliydi benim için. Ve gerçekten sürüş konforuna da etkisi olmuş. Gördüğünüz gibi farklı renklerde Type R'lar da piste yola çıktı. Grisi de bayağı iyi duruyor.
Yani şu gri renk de hakikaten çok hoş. Nardo gibi ama Nardo'nun açığı gibi. Beyazı, mavisi gerçekten çok güzel. Type R'ların pistte tadına bakacağız. Otoban kullanımımız oldu. Biraz daha otoban kullanımımız olacak. Orada size top speed'ini de göstereceğiz. Biraz daha arttı son hızı. Güzel bir gün geçecek. Pistte görüşürüz arkadaşlar. Yolda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Adam dedi ki beni zorluyorsun dedi. <laughs> Yapıştım arkasına. Hilento efsane yapıyor araba. Profe yani çok iyi Hilento yapıyor. Burada iki frenler 350 milim. Vites geçişleri gazı çekmeden yapıyorum. İnanılmaz keyifli. 5. Lastik parçaları üstüme geliyor. <laughs> Burada at hayvanı içeri. Frenler 350 milim, 323 milimlik diskler var önde. Very good driving diyor. Bam bam. Burada geç kapanıyorsun. Pist de güzelmiş. Apex'i öp. Gazlayarak çık. Woohoo! Harika. Kilit çok iyi çalışıyor. Aynı zamanda viraj çıkışlarında iç tekerleğe hafif fren uygulayarak, bak Eren'in kilidi çalışıyor. Bak bak bak. Sarıyor ve duman çıkıyor sol önden. Çekiyor arabayı kilit. Şu an konfordayız. Sürücünün de anlattığı, işte yarış sürücüsünün anlattığı da hani konforu alın ve farkı görün. Hakikaten şimdi konforu aldım.
Bütün o bumpları falan daha az hissediyorsun. Direksiyon daha yumuşak. Araba bir yumuşuyor. Zaten yola çıktığımda da anlatacağım. Modlar arası fark hakikaten fark ediliyor. Ama pistte çok iyi işler başarıyor ya. Ya kilit arabayı bayağı iyi. Böyle dört çeker gibi gidiyor. Dört çeker gibi gidiyor. O rev match, yani heel and toe yapması efsane olmuş. Çok keyifliydi. Yani pistte Type R hani Golf R'dan falan daha keyifli, öyle söyleyeyim. Sesim gitti zaten heyecandan. <laughs> Dinamikleri falan çok gelişmiş. Şimdi yola çıkacağım. Biraz da yol kullanımını ve <clears throat> bu pistteki tecrübelerimi de biraz derleyip toplayacağım. Şu an heyecanlıyım çünkü. Görüşürüz. Yolda görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Pistten henüz çıktım. <clears throat> Biraz vaktimiz var. Anlatımımı yapacağım şimdi. Pistten sonra yapmak da daha iyi oldu. Ya arabanın anahtarları böyle karbon Type R çok iyi duruyor. Şimdi otobana çıkacağım. Otobanda sınır yok. Biraz top speed göreceğiz otobanda. Oraya gidene kadar da otomobilden bahsedeceğim sizlere. FK8 Type R. FK2'den hemen sonra geldi. Çünkü 25. yılını kutluyor Honda. Biraz ona ithafen biraz da FK2'nin çıkması geç kaldı. Onun için FK8'in gelmesi biraz çabuk oldu. Ama muhtemelen FK2'den daha uzun süre bantta kalacaktır diye tahmin ediyorum. Sizce bu otomobilin görünüşü nasıl? Bir anket yapacağım. Ankete orada cevap verin. Eskisi mi iyiydi, bu mu iyiydi? Yani FK2 mi FK8 mi? Ankette söyleyin bize bakalım. Bence çok güzel olmuş. Otomobil bir kere tamamıyla yenilenmiş diyebiliriz. Eskisine biraz benziyor. Tip olarak biraz benziyor ama altyapı tamamen değişmiş. Otomobil bir kere bağımsız süspansiyon olmuş. Otomobilin altı dümdüz. Havayı mümkün olduğunca akıtmaya çalışıyorlar alttan. Ve difüzör var. Yukarıda da tavanın orada vortex generator var. Bu vortex generator arkadaşlar direkt spoiler'e havayı yolluyor ve 200 kilometrenin üstünde mühendislerin söylediği 30 kilo kadar downforce yaratıyor, baskı yaratıyor. Bu sınıfta bir hot hatch'te öyle downforce, gerçekten downforce yapan bir otomobil bildiğim kadarıyla yok. Biraz daha güçlendi, 320 beygir oldu. Son hızı arttı, 272 kilometre oldu. Nürburgring zamanında 7 dakika 43 saniye 8 salise olarak önden çeker rekorunu da tekrar eline aldı. İç mekandaki değişiklikler öyle çok dramatik değişiklikler yok. Koltuklar biraz daha genişlemiş. %10 kadar hafiflemiş koltuklar ve biraz daha sarıyor. Zaten Type R'ların koltuğu her zaman iyidir. Hep sevmişimdir yani Type R koltuğunu. Bu arada benzin deposu, bu Magic Seat'i iptal ettiler. Eskiden Magic Seat vardı. Katlanıyordu biliyorsunuz. Onu iptal ettiler. Bunu iptal ederek ne yaptılar? Benzin deposu artık sürücünün altında değil, daha arkaya konumlandırıldı. Ağırlık dengesi biraz daha arkaya çekildi. %1 oranında daha arkaya çekildi. Benzin deposu sürücü koltuğunun altında olmadığı için de 15 milimetre daha aşağıda konumlandırıldı. Şu anda sürüş pozisyonu harika.
Hakikaten harika. İç mekanda tabii vites geçişleri falan harika. Vites geçişlerinde şöyle, viteste şöyle bir yenilik var. Onu söyleyeyim size. Sizin yerinize heel and toe yapıyor. Yani nedir? Heel, topuğunuz toe'da parmak ucudur ya. Şanzımana böyle yüksek performanslı otomobillerde şanzımana yük binmesin diye kendi kendine heel and toe yapıyor ve bunu profesyonelce yapıyor. Gerçekten çok iyi yapıyor. İsterseniz iptal edebiliyorsunuz R Plus modda da. Kendiniz de yapabiliyorsunuz ama biraz zor. Pedal uzakta. Belki bu yüzden yapmış olabilirler. Ama bayıldım yani. Zaten şanzımanın konumu, vites geçişleri falan efsane olmuş. Bu GT donanımı. GT donanımda adaptif hız sabitleyici geliyor. İşte güzel bir müzik sistemi geliyor. Şerit değiştirme asistanı geliyor. Bir kere daha rafine olmuş otomobil. Nasıl daha rafine olmuş? Bağımsız süspansiyon dediklerine göre de gerçekten yaşadığım da bu. Bozuk zeminlerde bile gayet konforlu şekilde sizi ilerletiyor. Yani günlük olarak da bu otomobili artık kullanabilirsiniz. Arkadaşlar 3 yollu ayarlı süspansiyonları var. Bu süspansiyonlar işte konforda, sportta ve R Plus modunda gerçekten hissediyorsunuz. Hem direksiyonda hem gazda hem süspansiyonda. Hani öyle yalandan direksiyon sertleştirme gaz tepkisi değil. Gerçekten fark ediyor. Bunu nasıl yapıyor? Adaptif süspansiyonları var. Süspansiyonlara elektrik akımı yollayarak oradaki yağ akışını dengeleyerek, atıyorum hızlı seken bir virajda hemen ayarı değiştirerek damping, yani tepme ve sönümleme ayarını anlık olarak, yani milisaniyeler içinde yağ akışını değiştirerek otomobilin tepkisini değiştiriyor ve otomobil çizgisinden hiç çıkmıyor. Bu gerçekten pahalı ve otomobili otomobil yapan bir sistem yani. Yani bundan bahsetmeden olmaz. Çok önemli bir özellik. Çok da işe yarıyor. Harika çalışıyor. Piste falan, sportta, R Plus'ta, konforda çok fark ediyor. Konforda şehir içi konforu kesinlikle artmış. Arnavut kaldırımı yola gittik. Orada bile ben böyle böyle zıplamayı bekliyordum. Ki 20 inç 245 30 20 Continental Sport Contact 6'lar var. Ona rağmen araba istifini bozmadı. Langur lungur yapmadı. Ben çok şaşırdım buna. Gerçekten bu otomobil bambaşka bir otomobil haline gelmiş. Yenileştirmelerden bence en önemli olanlardan bir tanesi bu otomobilde hafif volan var. Eski volan çift kütleliydi ve 14 kiloydu. Bu volan 8.7 kilo, tek parça bir volan ve hakikaten hızlanması olarak biraz daha fark ettiriyor. Gaz tepkileri daha keskinleşmiş. Motor çok akıcı. Yani 6500-6600'lere kadar süper akıcı ilerliyor. Son hızı da gelişti. 270-280'ler oldu. Hatta şimdi sınırsız otobandayız. Özellikle otobana geldim. Dağ yoluna geçmedim ki şu son hızını size gösterebileyim diye. Tabii bir atmosferik değil. Yani gönül isterdi ki atmosferik olsun, çığlık atsın 9000 devirlerde. Ama bu da çok iyi yürüyor.
Then turn left.
Arkada da 305 milim.
Calculate. Continue on A13.
Yani son hızı göremedik ama trafiğe denk geldik. Bu otomobilin arkadaşlar 0-100 değeri de 5.7. Şimdi Golf R'la falan tabii kıyaslıyoruz. Golf R DSG ile 4.9'du ama bunun keyfi de yoktu açıkçası, öyle söyleyeyim. Size hemen 0-100 gösteriyorum. Yani otomobil patinaj çekmiyor bile neredeyse. Kilitle o kadar iyi tutuyor ki. Ha, bizim tabii parlak kaygan asfaltımız da mutlaka patinaj çekecektir ama ya oldukça etkili. Yakıtı bu kadar bastık ettik, 16.4 yaktı. Vay, klasik Mercedesleri götürüyor. SL 500 iki tane üst üste. O 190 SL var, 280 CE var. O efsane makinalar var ha. Hakikaten çok iyiymiş. Rüzgar gürültüsü olarak 120'lere kadar hiç fena değil. Fiyat olarak İngiltere'de 31-32 bin pound gibi. Türkiye'de bu 200'ün üstünde olacaktır bizim vergilerden dolayı. Yani belki 250 üstü diye tahmin ediyorum ben. Türkiye'ye gelecek Eylül gibi. Ben satacağını düşünüyorum. Çünkü bu arabanın üstüne koymuşlar ve daha iyi bir otomobil haline gelmiş. Ben çok beğendim. Pistte performansını çok beğendim. Yoldaki hissiyatını çok beğendim. Konforu artmış. Rafineliği artmış. Tokluğu artmış. Daha iyi bir otomobil, daha altyapısı sağlam bir otomobil haline gelmiş. Sevdim. Bayağı sevdim Type R'ı. Zaten herhalde belli oluyordur. Sesim bile kısıldı. Heyecanlı heyecanlı anlatmaktan. Geldiğim, yani katıldığım en güzel lansmanlardan biriydi. Gerçekten kullanabildik çünkü otomobili. Gerçekten tanıdık. Bunun gibi testlerimizde, bir sonraki testimizde, güzel testlerimizde görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Mutlaka Instagram'ı ve diğer sosyal medya hesaplarımızı da takip edin. Bunun gibi sizlere güzel, heyecanlı, içten samimi, ne yaşadıysak onu gösteren testlerimizi izleyin. Devam edelim bu aileyi büyütmeye. Sizleri seviyorum, öpüyorum. Ben biraz daha gazlıyım çünkü 120 şeyimiz bitti. 120 sınırımız bitti. Şu an sınırsız.
You say that again.
That was really great driving by our friends.
Thank you.
So over the whole event, I mean, you were on top, top level.
Thank you very much. Me and Eren.
Of course. So
Please, please again.
<laughs>
yeah, this was really great driving. We were going really fast. So for not knowing the track, perfect. So thank you for coming and
Yeah. Thank you.
Thank you.
visiting us.
Thank you very much.
It was so much fun.
It was perfect. Thank you. Thank you. And
Usually the track driving is almost like slow down guys, slow down guys.
No,
But this one, we pushed it hard and it
yeah.
you could
was so much fun.
It was perfect.
so.
Yeah.
You could so. I was really flat out in the previous generation Type
Yeah.
Yeah.
R.
Yeah.
You guys were catching me nicely in the slipstream.
Yeah.
Yeah.
So well done.
Thank you.
It was perfect experience
It was fun.
Thank you.
with you. Thank you for everything.